Okay, Morg, I am one minute wait for you. Okay, okay. Uh, for you bro, for you, only for you.
Aa, go, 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 let's go, let's go, fuck you, idin aki adam.
Ağzına.
<laughs> Rus oldum lan ben.
İdina Kina lan.
Pardon, pardon. Two, two minutes and start.
Uh, one minute, one minute, yeah.
Okay.
I'm starting a record, man.
Thank you. Uh, please, uh, please check uh, microphone volume.
Okay bro, okay, I check uh, nice, nice microphone volume, okay? I I'm ready bro.
Right, alright. One minute, I'm ready.
Çok mu kaldık yoksa?
Bayağı iyiymişiz bu arada ha, süper.
Uh, let's go, let's go. Don't, don't wait please.
Okay, please one.
Ha, anca okey dersin ha.
<laughs>
<laughs>
I,
Araya da katıyor değil mi? Şey diyor, anca okey dersin.
Some fastly, okay?
No, I, I am.
Ne demek no? Çarpar mı ağzına ha?
<laughs> Kafana atlayacağım sen. Kavga edemiyor ya İngilizce bir de.
Ha, başla.
Sen gene buradaki ustayı seslendireceksin.
Ben oradaki ustayı görmüyorum. Oğlum ben oradaki ustayı bu boğazla nasıl seslendireyim? Manyak mısın? Levent abi yapsın.
I have a, I have a dozo.
Remzi Usta var. Kardeşim hoş geldin falan böyle konuş.
Kardeşim hoş geldin ya.
Gırtlaktan abi gırt. Ha.
İki üç cümlem var başka bir şey.
Hasta adamı yormayın ne olur.
Duyar hasta diye direkt. Hasta adam olur ben.
<laughs> Dur arka planda seni bir işleteyim de gör.
Başta bu
<laughs>
Zorla çalıştırıyor.
<laughs>
<laughs> Hastalık olsa da devam ki.
Vay duyar kasıldı.
<laughs> Çalış lan.
<laughs>
Kerem diyor hastayım. Çekeceksin o videoyu.
Başla.
Değil mi? Halbuki olayın arkasında şiddet var.
Ananı.
Aman.
Hocam öldüm.
Gelmesem olur mu videoyu diyecek.
<laughs>
Öldüm de ben. Gelmesem olur mu? üç, iki, bir, let's.
Şimdi ses yükselimine bak bir anda bak. Az önce içine içine konuşuyordu şimdi. Böyle de şizofrenik bir iş ya. Helal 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 kardeşim. Beni duymuyor şu an.
Ben bir su alıp geleyim. Odaya bir tane su bile getirmemiş. Bakınız arkadaşlar, dedese iki dakika bekle, ben bir usta falan çağırayım, bu böyle olmuyor.
Boğaz kalmıyor arkadaşlar. Su alıp gelmesi şart.
İşimiz insanlığa kaldıysa hapı yutmuşuz. Şunlara bak, hepsi geçip geçip gidiyor.
Kendimi esir aldım. Çalmadı yine.
Dedem her ne kadar beni sevmese de ben hayırlı.
Aa, önüme tır atladı. Şöyle uy.
Uh hoş.
Bak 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 bak. Uy. Uy.
Biz zorla gidip Toros'la uğraşıyoruz.
Bak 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 bak. Uhu, işte bu.
Ulan bu arabada.
Şuradan geçer miyiz? Uş.
Selamünaleyküm. Bir Levent abi. Aleykümselam. Gene mi geldi falan? Kızgınsın sen bana.
Aleykümselam. Yine mi geldi sen ya?
<laughs> Seslendirmeler de böyle oluyor arkadaşlar, evet.
Geldim Remzi Usta, sen beni niye sevmiyorsun Remzi Usta?
Normalde ben seslendirecektim de boğazlarım birazcık kötü olduğu için birazcık hastayım.
Allah veriyor abi.
Bu arada hasta hasta da videolara devam ediyoruz gördüğünüz gibi.
Allah veriyorum hadi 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 bu sefer yine iyisin hadi.
Vallahi Remzi Usta gelse.
Bir geçmiş olsunuzu bir de
Remzi Usta.
Çek elini çek.
Aa, pardon pardon pardon.
like'larınızı alırım arkadaşlar. Ananın.
Araba gürleyerek çalışıyor ya. Bire verelim ya.
Oha, takla at.
Tut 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 pat. Ama yavaşlayalım arkadaşlar. Kavşak var.
Harbiden pat oldum.
Oğlum bu araba ne güzel lan. Yan yan virajda koptu kaç. Woohoo!
Çok güzelmiş ya. Durduğum yerde takla attım ya.
Anlayarak girdiğimiz bu hayattan gazlayarak çıkarız.
Evet, söz yüklendi şu anda. Yani öyle basit çekilmiyor arkadaşlar videolar, gördüğünüz gibi.
Çok güzel ya.
Düşüne düşüne çekiyoruz.
Bir defa
Şöyle biraz daha makaslara gireyim şöyle.
Kerem.
He.
Tesbihim nerede?
Bana mı soruyorsun la? Ee,
Şimdi B M W buldum başımıza.
Bizim sıkıntımız yok kardeşim.
Hop. Allah.
Hayattan gazlayarak. Kaza yaptım çaktırma dur.
Bak bak.
Şimdi alacağız orayı.
Bak bak. Çaktırmayın diyor. Aynen kanka, hiç çaktırmıyoruz şu anda.
Gazlayarak girdiğim bu hayattan yanlayarak çıkarız.
Biz trafik bir gider misin trafik?
Evet, bir de böyle bir şey var. Trafiği bekliyoruz. Tampona bak bak bak.
Bizim sıkıntı.
Gidelim mazot alalım. Şimdi videoya gireceğiz arkadaşlar.
Gerçi biz ananı avradını topuz topuz gitti. <laughs> Nereye gitti lan vites topu?
Sıkma artık bir şeyler yeter ya.
Oha ta nereye gitmiş dur. <laughs> Topuz gruptan ayrı. Zaten biz bu hayatı şans eseri yaş. Zaten biz bu hayatı şans eseri yaşıyoruz. Allah yaşamıyoruz. Bırakmadılar yaşayayım. Bu nasıl yol ya? Zaten biz bu Zaten biz bu hayatı şans eseri yaşıyoruz. Ölürsek de kime kalmış? Olmuyor ya. Tam istediğim makas atamadım.
Makas lazımsa geleyim kardeş.
Dur seni dahil edeceğim kardeşim.
Ama mouse'la çok da olmuyor la kardeş la hani.
Az daha. Sağlık olsun kardeşim la. Aynı da can yerim la. Ayıp ediyorum la.
Eyvallah la hani. Yalakalık yapma, arka plandayız ya.
Cansın la.
<laughs> Yalakalık diyorum, yalakalık yapma diyorum.
<laughs> Ne diyorsun lan sen? Ha yalakalık.
Arka plandayız ya.
Canım estağfurullah canım benim.
He.
Normalde de ben böyle değil miyim? Allah Allah.
Hayır falan deyip bozuyormuşum şimdi. Değilsin yalancı.
Normalde döve döve çalıştırıyor beni.
Normalde dövüyor beni.
Çalış, oku bak.
Seslendir köle.
Öğretiyor, seslendir.
Bizler İmdat T V'nin birer kölesi. <laughs> Göz kırparsam lütfen beni kurtarın.
Ay yardım istiyor. Zorla bir odaya kapatıyor. Zaten biz bu hayatı şans eseri yaşıyoruz. Yaşamıyoruz ya. Vallahi yaşamıyoruz. Bu böyle şey mi olur ya? Zaten biz bu hayatı şans eseri yaşıyoruz. Ölürsek de kime kalmış? Nasıl sıçtık bize?
<coughs> Sen de gör, teşekkür ederim, sen de gör.
Bas.
Vallahi bu aralar dikkat edin.
Dedemi de inşallah biri, dedemi de inşallah bir insan durup kurtarır.
Çok pis hastalık var.
Dedemi de inşallah bir insan durup kurtarır.
Bak üç defa aynı şeyi söyledi bak. dört geliyor.
Ki insanlık ölmüş. Dedemi kim kurtaracak?
Al. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazen yeri geliyor bir cümleyi beş altı defa söylüyoruz.
Dert ne?
Tabi siz onu videoda bir defa görüyorsunuz. Arka planda aslında bayağı bir emek dönüyor. Şöyle makas atalım. Bu arada ufak bir bilgilendirme geçeyim. Benim RAM'lerim hala gelmedi arkadaşlar.
Baya.
Ondan dolayı direksiyonu takacak yer yok şu an bilgisayarda. Bunu arada bir hatırlatacağım sizlere. Bilgisayar <laughs> tekrardan eski haline gelene kadar. Attı galiba bu sefer. Bu sefer mutlu.
Çok güzel. Sunucuyu açacağım artık.
Bak ba- bağırıyordu az önce, şimdi.
Keremcim, are you ready?
Yeah, I'm ready Yüksel. Fakat e, az önce e, anırıyordun, şimdi bir anda böyle sunucuyu açacağım Kerem.
Thanks. Video dışı böyleyiz arkadaşlar.
Video dışı böyleyiz. Asıl görmeniz gereken kısım bu yani.
Kolay değil. Bütün gün enerji toplayıp sizleri eğlendirmeye <laughs> çalışıyoruz. Olay bu.
Hala boğazım acıyor ya. <laughs> Allah.
Değil mi? Uyan. Aa işte Levent abi anla beni. Bunu bana var ya. Geçenlerde ne oldu? <laughs> Diyorum ki kanka boğazım acıyor, biraz bekleyelim. Ha tamam hadi söyle.
Söyle.
Yani bu
Aynı böyle ya. Boğazım acıdı biraz dinlenelim dedim. Ha tamam hadi seslendir. Az kaldı.
Seslendir. Şuraya geliyor, seslendir.
emir de veriyor evet.
O, o biraz zorluyor ya. Gırtlaktan yapılan rol.
O ne?
Bile şeye iniyor ki böyle, tahriş bile edip yara bile yapamıyor ki. Bilgi konu sürekli. Bilgiye girdik şu an evet.
Ya sus sus. Kerem benden tazminat istiyor değil mi? Davacı.
Harbiden ben zaten bu seslendirmeyi yaptığım videoların yüzde yirmisini istiyorum Yüksel'den.
Boğazımı yara yaptı.
Vermese de <laughs> istiyorum.
yüzde yirmisi bir tane su ediyor.
Gidiyor ya.
<laughs>
Olsun oğlum, en azından bir şişeden kurtarırız hadi.
Hadi işte bak hadi.
Lan sen sunucuyu açana kadar bak on ikiden beri arabayla dolanıyorum otobanda. Almanya otobanını bitirdim.
Kaç dakikadır kayıttayız? Kaç dakikadır Kayıttayız ki.
Ne bileyim bilmiyorum da yani Almanya otobanını bitirdim ya arka planda.
Ben kanka yanlamaya başlarız birlikte.
Aynen kanka. Allah Allah.
Polis görürsen de dedeme yazık oldu, hala bekliyor da ya.
Harbi boğazım acıyor lan.
Adam dedesini üzülüyor ya. Adam boğaz diyor, sen dede diyorsun ya.
Dedem kaldı.
Hiç sorma ya. Hayali karakterim üzülüyor.
Oğlum gidin biriniz kurtarın lan. Gidin biriniz, vallahi ben üzülüyorum o adamlar. Ben gerçek gibi hissediyorum o karakterleri var ya.
Ya sen delisin ya.
Harbi bir yaşanmışlık bir tuhaf ya. Ben bu video kolonya da sıkmadım. Sıkayım bari.
Yalnız şu an sen videoda değilsin.
Şu an nasıl değil.
Şu an değilsin şu anda.
Şu anda kendime sıktım zaten.
Videoyu niye sıkmadın?
Videoyu da açınca sıkacağım.
Baka, baka soktu ya yine.
Sana sıkayım mı?
Ben aldım.
Seni s- neyse.
Tövbe. Ay çok
Kestik.
Sinemaya götüreyim mi diyecektim.
terbiyesiz işi bırak.
Ne var?
Kestik. Böyle de böyle de.
Olmadı falan.
Çok terbiyesiz adam ya.
Hayır.
Hadi oyun açılan.
Arka planda yaptığın hareketlere bak.
Ne yapayım? Ön planda mı yap?
<laughs> Yap.
Boşuna mı arkaya geçiyoruz?
Yeni B M W ile Be- Beren Saat'in ne alakası var ya?
Veren saat ne lan?
Saat olmuş.
<laughs> Sunucuyu açtım ben.
Beren saat olmuş. Yarın pantolonun saat olur. Öteki gün
Ay ay.
Sen, ya sen niye varsın ya?
sonucun gözükmüyor.
Gündüm gözükmüyor.
<laughs>
Çevrim içi olur musun Steam'de canım benim?
Çevrim içiyim oğlum.
Aa!
Ben mi değilim acaba? <laughs> Ne yaptın? Ne oluyor?
Bacağımla elimi sıkıştırdım masaya.
<laughs>
Vay be.
Oğlum sunucu açık.
Açmadın.
Açık.
E ben bulamıyorum.
Ben yalan mı söylüyorum?
Sana
Konvoy oluştur. Ben oluşturuyorum.
Ben yalan mı söylüyorum ben?
Ben oluşturuyorum.
o koca adam yalan mı söylüyor ya?
Ben yalan mı söylüyorum? Aç canım.
Ölüm mekanı.
Ay.
Parola senin.
Tamam. Benimki mi?
Senin ha altı santim yani.
Hoş geldiniz geri zekalılar.
Kardeşim benim.
Ha.
Açar mısın artık?
Ha.
Sayın kulaklar lütfen kapıyı açar mısınız?
İsteğe bağlı modlara.
İnne malim İlk defa mı sunucu açıyorsun? Aç işte.
Oğlum yeni gelmişler.
Oyna. Her bulduğuna niye oynuyor?
Sus karışma benim işime falan diyecek şimdi.
Açtım.
Hı, nerede? Hı, ben de
Ma- mavi ekran yersem sonucu kapanacak.
gözükmüyorum bu arada ya.
Sen de gözükmüyor.
Biz birbirimizi niye göremiyoruz? Birbirimizi engelledik biz. Geri zekalı mıyız ya? Ana. Engel attık herhalde birbirimize.
Hı hı.
Hı, hı, salak hı.
Ha, çok da biliyorsun ya. Ha.
Açtım bir daha bak bakayım bana.
Sana mı bakayım? Oğlum niye gözükmüyor harbiden? Sen bir kırk beşte misin?
Hı, değilim. Vallahi ağlayacağım. Lobiye davet ettim seni. Bak bakayım bir Steam'de.
Oyun oyna. Girdim.
Allah.
Nereye geleyim?
Yemin et. Edirne Kavşağı.
Ah, bir de böyle mallıklar oluyor işte oyunda.
Evet. Enerjimi sömürdü. Koy bakayım Edirne'ye kendini.
Dur yüklenirse koyacağım oyunu.
Koy bakayım Edirne. Çabuk şey diyorum.
Medine'ye vara,
O, o Edirne Medine ne?
Medine'ye varamadım.
Koy lan kendini artık. Koysana kendine. Heh. Kaldır bakayım arabanın süspansiyonunu.
Gel kapısı
Tipe bak.
Dur o tuşu ayarlamam lazım.
Şu yok ya. Çabuk ol çabuk.
alamadım.
Boşa mı para veriyorsun sen falan?
Oğlum millet ciddiye alacak dur.
Ben Resul'e.
Vallahi ya.
Bir orada ilahi söylüyor. Bir orada.
Emir veriyor. İğrenç iğrenç.
Ben Resul'e.
<laughs> Madem. Lan dedem orada kaldı ya.
Al kardeşim al.
Zaten.
Yükselttim. Full yüksek.
Sen böyle bir kal bakayım, ben de fotoğraf çekeyim. Böyle mal gibi çekeyim. Seni yerin dibindeyken çekeyim.
Tamam.
Ha, easy easy.
Ben de ben de yerin dibindesin biliyor musun?
Tamam, tamam.
Ha, sen yerin dibindesin kardeşim.
Tamam.
Herkes hak ettiği yerde kardeşim.
Yeni Muni.
Yeni moni.
Space'e bas kanka. Yanında şeyler açılıyor kanka.
Bastım kanka. Açtım kanks.
Oradan şey yaparsın abi.
Kankız.
Kanks yaptım onu.
Tamam kanks. Çektin kanks, thanks bye.
I Kings Door.
Thanks inanılmaz alright fantastic it's realistic.
Sen niye yerin dibindesin Kanks ya? Of.
Abi zirveye çıkarken düştüm ya.
<laughs> Morg zaten yerin dibini görmeden zirveye çıkılmıyor biliyorsun.
Abi benim zirvem yer altının altı kat altında.
Oo, şarkı tanıdık geldi bana bir yerden.
<chuckles>
Benim zirvem mağaradaymış. <laughs> Bu nasıl zirve ya? Mağara direkt. Hadi çek de ya yeter de.
Bir de bir de böyle aceleci de saygısız.
Allah Allah ya.
Hadi bitti tamam. Tak.
Film çekiyor sanki bana. Ben videoyu senden hızlı çek.
Sus. Ben ne yapacağım?
Lan oradan Kavşakta yanla.
Bana ne yapacağımı söyle. Ama birazcık arabalara vuruyor olabilirim. Bir şey olmaz değil mi?
Yok yok olmaz ama şimdi yanlama. Ben oraya az yaklaşınca yanlasın tamam mı?
Yanlıyorum ki ben. Ben senin ne zaman yaklaşacağını bilemem.
Yan. Al sevgilim kırk.
Daha şarkıyı söyleyemiyorum mal.
Yoy yoy.
Başım döndü hadi artık.
Sen neymişsin be? Ah.
Aa, konuşamadı yine bak.
Sen neymişsin be? Ben kavşakları görünce kendimi tutamıyorum. Ananı avradım. Ne oluyor lan? Ula ula ula. Manyağa bak, bizim gibi bir tane daha manyak var. Eyvallah eyvallah.
<laughs>
Haydi akalım beraber gel.
Arkadaşlar direksiyon hakimiyetini sağlayamıyorum.
Adam kopuyor ya. Şurada bir iki tur yanlayalım kardeşim. Baba manyağa bak bak.
Hakimiyeti sağlayamıyorum.
Ben rezil oldum.
Sen mi rezil oldun ben mi rezil oldum?
Sen de mi bir bok yedin?
Kanka ben toplayamıyorum arabayı. <laughs>
<laughs> Ay. Kanka bu kesin. <laughs>
Bir dakika, trafiği biraz azaltmam lazım ya.
Bayağı bir azaltsak iyi olacak gibi ya. Lanet olası o trafiğin yüzünden.
<laughs> ondu kanka on. Kanka moruk bir ne ya?
Yaptın mı kanka?
Bir yaptım da yani bir ne ya moruk.
Abi gene gitmiyorlar. <laughs> Sıfır yap gözünü seveyim.
Moruk bunlar kırmızı ışıkta falan bekliyorlar ya.
Normal bir şey yap.
<laughs> Salak oğlum bunlar. Bir sıfır yapalım, tekrar bir yapalım.
Bir gitsin bir daha gelsinler.
Gidin gelin lan.
Gidin lan.
Gelin lan.
Trafik bizim kölemiz.
<laughs> Onlara para vermiyoruz ama iyi tarafından bak.
Aynen beleş kölemiz.
O değil de millet cidden senden para aldığımı sanacak ya.
İkimiz de aynı hızda döndüğümüz için birbirimize denk gelemiyoruz. Yavaşlar.
Moruk nasıl ikimiz de aynı hızda dönüyoruz ya.
Sen neredesin?
Arkandayım. Woohoo, Enemisi Tokyo.
Bir san!
Al işte.
Şimdiden yanlayarak geçebilecek misin? Dur bakayım. Gel bakayım.
Kaldırıma çok yakın dönmeyin. Kaldırıma çok yakın dönmeyin.
Baş, ben de bir sanda. <laughs> Adam yanlamayı bilmiyor.
<laughs> Ya oğlum. <laughs>
<laughs> Woohoo!
Oğlum ya şaka gibi. Yok mouse'la olmuyor harbiden.
Şimdi bak geliyor bak hele bak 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 baya genişten <laughs> bir geri zekalı.
<laughs>
Huhu!
Bak.
Anca öyle anlarsın. Geri gel. Gel aslanım, bir öğreteyim sana ya, gel ya.
<laughs> Baktım olmuyor. <laughs>
Trafiğin gel bakayım gel. Dur lan dur.
Ağlayacağım artık, ne olur.
Bir daha yanlayalım gideceğiz.
<laughs> Ne olur yeter.
Yeter yeter. Ha.
Serdar.
Gel şöyle Tekirdağ istikametine doğru.
Oğlum tam yanlamayı öğrenmişim, sen makas diyorsun. <laughs>
Kanka trafiğini on yap bu sefer.
Hayda, hard diyorsun.
Aa, makas, hardcore, yeah.
Tamam moruk, yaptım ya, hadi.
Yeah, fuck.
Hadi bye bye bye.
Kanks bir saniye, bir, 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 one minute, one minute.
Okay moruk, I am one minute wait for you. Okay okay. Uh, for you bro, for you, only for you.
Aa, go, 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 let's go, let's go, fuck you, İdinaki adam.
Al sana. Al, al, al.
<laughs> Rus oldum lan.
<laughs> İdinaki ne lan?
Pardon, pardon, go, go.
İdinaki.
Go.
Yenisini buldu adam ya. Ha, tabii yapıştıralım moruk, artık beni duymuyor.
Biraz daha makas akalım, makas tampon, hepsi bu videoda.
Dondu.
Ay.
Ya moruk az önce ne oldu biliyor musun ya?
Abi gerizekalı salak, ne oldu az önce?
<laughs> Oyunum kapandı moruk ya, tekrar giriyorum.
Ay inanmıyorum. Parasını vereyim açılsın.
Bilgisayar kaldırmıyor.
Diyorum şu an. Ya moruk parasını vereyim ayol.
Olmuyor, olmuyor. Yine varamadım gön
Detone olma lütfen. O güzel ses tellerine şey yaptım. Detone olma.
Ben Resul'e. Bana bir daha davet atman lazım ama ya.
<laughs> Abi niye özel davette icabet ediyorsun sen beni ki atıyorsun.
<laughs> Kolay bir iş değil yani, anlıyor musun?
Ama kendi gelmiyor davet. <laughs> Sunucumuza niye giremiyoruz birbirimize? Biz bir engelledik mi lan birbirimizi?
Engellesen buna da giremem ki.
Geçen akşam sinirlenip engel atıyordum. Engelle şundan.
Mal gibi sürüyor arabayı, engelle.
<laughs> Şimdi de videoya geliyor.
Daha yanlamayı bilmiyor.
<laughs> Sebebe bak.
Engelle şunu.
Aa gene attı.
Kanka sen düştün. Kanka ben düştüm.
Niye? Oğlum az önceye kadar düzgün çalışıyordu. Şu an ne oldu?
Mod küstü. Dur bir trafik.
Gel gel. Al, kırmızı halı sereceğiz Kerem gelsin. Camın açık değil değil mi?
Kanka cam açma tuşum yok.
Tuşu yok.
Evet, direksiyon ayarlarında kalmış ve direksiyon takılı değil. Tamam moruk, ellemiyorum süspansiyonu.
Dom alayım.
Ah! Ah, benim arabaya bir şey oluyor işte.
Lan ne oluyor lan?
<laughs>
<laughs> Makas atabiliyor musun? Drift'te bayağı kötüydü arkadaş.
Bak bak bak, makasımı eleştiriyor benim.
Kavşaktaki kalan hepsi. Aa! Allah belanı. Orada ne oldu? <laughs> O, o ne öyle? Senin kadar, senin kadar, senin kadar gerizekalı görmedim.
Senin kadar, senin kadar, senin kadar.
Allah senin belanı versin.
He, senin kadar, senin kadar.
Dede öyle deme dede ya. Dede ben seni kurtar. Allah Allah belanı verdi dede kapı. Dur bakalım az da şuradan inelim. Kayıyor kayıyor.
Oğlum bana vurdu ya.
Gel gel bize sen gel. Yüzünden dostum senin mi?
<laughs> Sen fark etmedin mi lan?
Bak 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 tersten gidiyor.
<laughs>
Allah çok kaydı. <laughs> Sen ne yaptın?
<laughs> Aradan geçtik, aradan.
Gelip her yere kafayı sokuyor ya.
<laughs> Bir dursana, şeyi arttırayım ben. Şu hassasiyeti mal gibi direkt çevirir çevirmez döndürsün ya. Yani anca o şekilde toplarım gibi geliyor.
Ya, birileri yüzünden direksiyonunu kullanamayan Kerem.
Ee, evet birileri.
Doğru yapmayanlar yüzünden.
Hiç gerçekçi bir görüntü yok ama <laughs> biraz daha iyi topluyor şu anda.
Bir türlü yanlıyor.
Moruk gel öğreteyim bak şimdi. Hadi hadi eyvallah.
Hadi.
Bana ne yaptın?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oğlum beni mahvettin bir yanda sam diyorsun ya. Yetişemiyorum lan, niye yetişemiyorum oğlum? Ananı avradına.
Aman hocam. Trafik de folloş oldu, bir kapatıyoruz bir açıyor. Gelmese yeridir ya, gelmiyor bu oyun bozmak için.
Trafik sövecek şimdi yapacağınız işine.
Vay.
Şöyle birazcık slalom atalım da. Ananı avradına.
<laughs>
Harbi diyorum gerizekalı Volvo bak. Ne yapıyorsun lan?
Başarısız makas.
Ne yapıyorsun lan?
Başarısız bir makas attım.
Kanka çok iyiydi bence, adamlar çevirmeye durmuş. Gel gel, bunlar tam makas arasıyla gidiyor, gel.
Hop şuradan şöyle, buradan böyle, şuradan da şöyle, ay ay ay.
Uy, oy.
<laughs> Berkecan gibi makas attım ama Tofaşçı olunca kardeş oluyor, B M W'ci olunca ka-
Oy. Sıra bizde, sıra bizde. Geçti. Ah lan. Muhtemelen onda sürtmedi olarak gözüküyor ama.
Çarpmadan geçtiysem senden görüntüyü alırım.
Kanka ön kaldırarak gidiyordum. <laughs>
Ne konuşabilirim başka, aklında bir muhabbet var mı?
Eee.
Varmış ya bayağı sen.
<laughs> Ee, ya.
Şu an hiç düşünmüyorum. Ula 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 ula. Gitgide Arap dili falan atmaya başladım.
<laughs> Kanka karateyi öğrettin.
Ay, ben siyah kuşaktım biliyor musun?
<laughs> Ben geziyorum, sağda çevirme arayacağım. Ne oldu?
Ne oldu?
Yine çöktüm ben. Bana bir daha davet atsana.
Adın Kanks kaldı bende ya.
Kanks.
Böyle bir de ağızda vurup öldürecekmiş gibi his vermese.
Kanks değil mi?
Kanks. Ağzına sıçsın Kanks deyip vuracaksın ağzının ortasına.
Ağzına terlik sokasın geliyor.
Ben seni işaretleyip geleceğim ya.
Sıfırla kondur ya.
Allah Allah ya. Nereden aklına geldi?
Hatta az, az geride kal.
Düşecek.
Abi, sakin ol, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Burada düşeceğim. Dondu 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 dondu.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok,
Ulan öyle bir şey yok, öyle
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
bir şey yok, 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 bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Oyuna yaptığımız kısa ayin. Bizi de mi alıyor ya? Ay Allah kahretmesin. Ben bunu ne yaptım da bizi alıyorsunuz ya. Yorumlara bir geçmiş olsunuzu alırım lan. Ne yapıyorsun lan? Hepsini bu yaptı kaçıyor abi. Hepsini bu yaptı kaçıyor. Hepsini bu yaptı kaçıyor.
Böyle görmüş olduğunuz gibi doğaçlama şeyler de yapıyoruz arkadaşlar.
Lan getiriyor abi, getiriyor.
Hepsi doğaçlama, bir anda gelişiyor. Peki doğaçlama olarak kaçmam.
Güzeldi.
<laughs> Bir anda ben en iyisi kaçayım ya.
Hepsini bu yaptı, hepsini bu.
Hadi görüşürüz. <laughs> Bir daha geçiyor.
Bir de karşıdan geçiyor değil mi?
<laughs> Kanka o zaman ben bu senin arka planını atıyorum.
Tamam Kanks ben bir kavşak buldum.
Hayatınızdaki kavşaklara bir de yolunuzdaki öyle değil ama olsun.
Hayatımın yavşak.
Neyse dikkat edin onlara yani. O zaman videoyu beğenmeyi, emekleri de gördüğünüz için mutlaka yorum da atmayı unutmayın. Daha fazlası içinse yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben böyle canım sıkıldıkça bunun arka planını istediğim zaman atabilirim yani, sıkıntı yok.
Evet, fotoğraf çektiğimizi de görsünler istersen. Gel. Daha bitmiyor.
Kanko ya yok yok <laughs> o kadar da değil.
Çile bitmez. Arkadaşlar editi de gör. <laughs>
Edit kısmı çok daha uzun. Çekimi bir saat, editi iki üç saat, fotoğrafı da bir saat sürebiliyor duruma göre.
Aynen gel.
O yüzden ben burada bırakıyorum artık fotoğraf kısmı.
Sen bu saati bir saati başlattın bile. Gel hadi gel.
Hayır hayır. Geldim ama bu arada sürerek geldim kardeşim. Emektar. <laughs> Bir de fotoğraf çekimlerinde <laughs> hayatına böyle girsem.
Fotoğrafına böyle girsem ne yapabilirsin ki?